Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Biden, İsrail'in Gazze'yi işgal etmesi büyük hata olur. Biden, C B S News kanalının altmış dakika programına konuk oldu. İsrail'in Gazze'de savaş kurallarına uyacağına inandığını vurgulayan Biden, böylelikle masum Gazze halkının gıda, su ve ilaçlara erişimi olacağını dile getirdi. Biden, şu noktada İsrail'in Gazze'yi işgalini destekler misiniz sorusuna, bunun büyük, büyük bir hata olacağını düşünüyorum. Bana göre Gazze'de olanlar aşırılıkçı Hamas'la ilgili. Tüm Filistin halkını temsil etmiyor. İsrail'in Gazze'yi işgal etmesi hata olur. Ama girip Hizbullah ve Hamas gibi aşırılıkçıları yok etmesi gerekiyor değerlendirmesinde bulundu. Hamas'ın tamamen yok edilmesi gerektiğini ancak Filistin yönetimi ve devleti için bir yol olması gerektiğini de belirten Biden, bu yol iki devletli çözümdür ve on yıllardır A B D'nin politikası haline gelmiştir. İsrail'in yanında beş milyon Filistinliye bağımsız bir devlet oluşturacaktır diye konuştu. A B D'nin önceliklerinin sadece Amerikalı rehineleri kurtarmak olmadığını belirten Biden, şu anda en önemli husus bu vahşete son vermek ve sorumluları cezalandırmaktır dedi. Biden, A B D askerlerinin Orta Doğu'da bir savaşa dahil olma ihtimaline ilişkin, bunun gerekli olduğunu düşünmüyorum diyerek İsrail'e gerekli tüm desteği sağlayacağına söz verdiğini anımsattı. Son olayların A B D'de güvenlik tehdidini artırıp artırmadığına dairse Biden, A B D İç Güvenlik Bakanlığı ve Federal Soruşturma Bürosu'yla bugün bir toplantı yaptığını, güvenlik önlemlerinin artırıldığını kaydetti. Biden, Gazze'de iki milyon kişi için insani bir koridor oluşturulması hakkındaysa, bunu istiyoruz, ekiplerim görüşüyor. Güvenli bölge nasıl oluşturabiliriz diye Mısır'la da görüşüyoruz. Bölgedeki çocuk ve kadınları çıkarmak için. Ancak kolay değil diye konuştu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.